Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz bu iğne oyası modelini tığa çevirdim. Tığa çevirmiş hali de şu şekilde oldu. Şöyle bir çözünürlüğü düzelsin <laughs> arkadaşlar, bir görüntü çözünürlük açısından. Evet. Şimdi bu şekilde iğneden tığa birebir aynısı, aynı zariflikte yapmaya çalıştım. Ara suyu dahi aynısı. Orada resimde gösterdiğim ara suyla birebir aynı. Evet. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim arkadaşlar. Şöyle ilk önce tülbentimizin tığ battılarını hazırlıyoruz. Ara suyunu ve bu çiçeğimizin çimenini beraber götürüyoruz. Bu şekilde tığ battının içine sık iğne ile ipimizi sabitleyerek başladık. Bakın ara mesafesini verdik. Sık iğne ile sabitledik.
Bir tane zincir çekerek bir, iki, dört tane tığ battı yapacağım bu şekilde. Bu birinci tığ battım. iki, üç, bir, iki zincir, bu da dört. Bu şekilde dört tane tığ battıyı yaparak zeminine, temelini attık arkadaşlar. Bir zincirimi çekip döndüm bu şekilde. Hemen yanındaki ilk tığ battımın içine sık iğne ile sabitliyorum. iki zincir, bir, iki zincir, bir, iki zincir. Kenarında kesim işlemi olduğu için bu şekilde üç taneye düştü arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekip dönüyorum. Yine aynı şekilde bu köşedeki tığ battının içine girerek sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir. Şöyle arkadaşlar tam ortalayıp batalım. bir, iki zincir. Yine bu şekilde ikiye düştü bakın. dört, üç ve iki. Tekrar bir zincirimi çekip döndüm. Bu yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincirimi çekip bu arkadaşlar yuvamın içine sık iğne ile sabitliyorum bu şekilde. Buraya bir yuva yaptık arkadaşlar. Ters tarafına dönüyorum. Bir zincirimle sık iğne ile sabitliyorum bu köşeye. Buraya üç tane sinek kanadı yapacağım. beş zincirimi çekiyorum. Sabitliyorum.
bir, iki ve üç zincir. Yine döndüm ters tarafına. beş zincirimin arasına bu şekilde sık iğne ile sabitledim. on tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen döndüm ve yuvanın içine bu on zinciri bu şekilde sabitleyip buraya bir tane sık iğne yaptım. Yine beş zincir. Arkadaşlar soruyorlar bu e, ne kadar hani şu dönüş şeyini nasıl böyle kip gibi güzel durduruyorsun diye. Onun için taktik şu arkadaşlar. Ters tarafında şu çektiğim dönmeden önceki on zinciri dönmeden bu ters tarafında sık iğne ile hani üç zinciri sabitledikten sonra on zincirimi çekiyorum. Düz yüzüne dönüp çekmiyorum. Arka tarafında çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben de görüyorum bazı videolarda arkadaşlar dönüp de çektikleri için o yüzden mayışık duruyor. Ters tarafında çekerseniz tabii her zaman her şey insanın başına gelebilir. Sonra on zinciri çektikten sonra dönüyorum. O yüzden bu şekilde arkadaşlar güzel bir e, sinek kanadımız oluşuyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Tabii ki zincirlerin sıkı çekilmesinde de bu şekilde önem var. üç zincirimi çektim. Buradaki yuvanın içine, yani beş zincirle çektiğim yuvanın içine bu üç zincirimi sık iğne ile sabitledim. Tekrar yine on zincir sıkı sıkı. sekiz, dokuz ve on. Dönüyorum bu şekilde bakın. Hemen sık iğne ile bu altı zincirden yaptığım yuvanın içine sabitliyorum. Buraya kesmeden önce yine arkadaşlar ilk bir zincirle sık iğne yapmıştım. Sonra da sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bir zincirimi çekip ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, sinek kanatlarımız hazır. Buradaki ilk sinek kanadımızın içinden sık iğne ile ipimi sabitleyip buraya tutturdum. Bir tane de zincir çektim dibine. İpimi uzatıp yine kulak çöpümle buralara beşer tane kirpik yapacağım arkadaşlar. Daha önce bunun bir benzerini çekmiştim sizler için. Yine aynı şekilde bu sinek kanadının içine giriyorum. bir ve iki. İki tane zincirimi çektim. Kapattım arkadaşlar. Buraya kulak çepimin üzerine. iki oldu. Sıkı sıkı buraya beş tane toplayacağız. üç oldu. dört ve beş. Yuvalarda iki zincir çekerek ipimi uzatarak bu şekilde taktım arkadaşlar. Yine aynı yeşil yuvaya girip bir, iki, üç zincirden bir köprü oluşturuyorum ve bu yeşil yuvamın içine girip sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çekip aparatıma takıyorum. Bu şekilde aynı ilkinde yaptığım yuvaları arkadaşlar diğer yuvalarda da yapıp buraya beşer tane ilmek toplayacağız. Evet, ilmeklerimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde yeşil yuvanın içine girip bir, iki tane de zincir çektim. Şimdi şöyle tığımla tutuyorum yan tarafa. Bunu da arkadaşlar sağ elimle şöyle yavaş, plastik olduğu için gayet rahat arkadaşlar çıkıyor. Bu şekilde bakın elimle de kirpikleri şöyle açıyorum. Bakın çiçek gibi açıldılar. Çünkü diplerini iki zincir çektik. Sıkı sıkı inşallah sağlam bir şekilde de yaptık. Şimdi ters tarafına dönüyorum. Yaptığım bu ilmekleri arkadaşlar tek tek toplayacağız. Şu şekilde bakın ipimi uzattım. En son bana yakın olan yani ilk ilmeğimin içinden bu şekilde ilmek alıp bir üst seviyeye çıkardım modelimi, şey ipimi. İki zincir çekerek bir, iki. Bu şekilde hepsini topluyorum. Bakın. İki zincir, hemen yanımdaki ilmeği aldım. Buraya iki zincirli yuva yaptım. İki zincir, hemen yanındaki ilmeği tuttum, yuva yaptım. İki zincir, yanındaki ilmekten, iki zincir, yanındaki ilmekten, bu şekilde bakın arkadaşlar hepsini topluyoruz. Bir, iki zincir, ilmekten topluyorum. İki zincir, bütün ilmekleri tek tek iki zincir çekerek yuvalar yaparak hazırlıyorum. İki zincir, sıradaki bir, iki zincir döndüm. Evet, bir tane yuvamız kaldı. Onu da yapıyoruz. Bu şekilde. İki zincir, iki zincir, İki zincir çeke çeke bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde tüm ilmeklerimi topladım. Yine iki zincirle dönüyorum. Bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Bir, iki zincir. Hemen sıradaki bu iki zincirle yuvanın içine girerek, şimdi bir sıra yaptık ya arkadaşlar. Aynısını şu şekilde başa kadar yapacağız. Yine iki zincir çekerek bu iki zincirli yuvaların içine, bakın ilmeklerin değil, iki zincirli yuvaların içine girerek bu şekilde başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, iki zincir çekerek kirpiklerin üzerine iki tane sıra yaptık. Şu sonuncu yukarı çıkmak için yaptığımız ilmeğimizin içine de unutmayın arkadaşlar, yoksa hesap tutmuyor. Muhakkak oraya da bir tane bu şekilde iki zincirli yuva yapalım. Bir zincir çekerek dönüyorum şu şekilde ters yüzüne. En son yaptığımız ilmeğin içine girerek sık iğne ile bu şekilde buraya sabitledim. Bu bir zincir çekerek döndüm ki arkadaşlar içine sık iğne yapmayacağız. En son işlemimiz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincirimi çektim. Bir tane yuva bırakıp ikinci yuvaya bu şekilde sekiz zincirimi sabitleyip bir tane yuva yaptım. Tekrar sekiz zincir. Bir tane iki zincirli yuva bırakıp ikinci yuvanın içine sekiz zincirimi sabitliyorum. Sıkı sıkı sekiz zinciri çektim. Bir tane bırakıp ikincinin içine bu şekilde sabitledim. sekiz zincir, bir bırak, ikinci yuvaya bu şekilde sabitle. Bir tane bırak, ikinci yuvaya sabitle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir tane bırakıp bu şekilde yedi tane yuvamız olması gerek. iki, dört, altı. Sonuncu için yine sekiz zincirimi çekiyorum arkadaşlar. altı, yedi ve sekiz. sekiz zincirimi buradaki arkadaşlar döndüğüm yerden kapatıyorum. Bakın demiştim iki zincirle döndüm. Rahat sık iğne yapmak için. Bu şekilde yedi tane yuvayı hazırladık. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Düz tarafındayız.
Şimdi arkadaşlar bakın buradaki yere aynı sürekli yaptığım sık iğneden yapacağım. Zincirin arasından girip bir ilmek aldım. Tığımdaki ipten geçip sahte sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir. Bu sekiz zincirli yuvaların içine on tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz başa kadar. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, sekiz zincirin içine arkadaşlar bu şekilde on tane sık iğneyi yaptım. Hemen diğer ikinci yuvaya da aynı şekilde arkadaşlar burada yaptığım sık iğne gibi bu sekiz zincirli yuvaya da on tane sık iğne yapıp hemen geliyorum. Aynı işlem, uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bitmiş hali de bu şekilde oluyor. sekiz zincirlerimizin üzerine on tane sık iğne yaparak bu şekilde güzel iğne oyası görünümü elde ettik. Şimdi beş tane sağ tarafından bırakmıştık arkadaşlar. beş tane de sol tarafından bırakarak buraya ara suyumuzu, çimenimizi yapacağız. altıncı tığ battımın içine sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım ve yandaki hemen boş olan tığ battımın içine girdim. iki, iki. Minik bir trabzan yaptım. Bir zincirimi çekip trabzanımın içine sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir trabzanımın arasına girip beş zincirimden buraya bir tane kirpik yaptım. bir, iki ve üç zincir. Dönüşümü yaptım. Bu şekilde sık iğne ile sabitledim. beş zincir dönüyorum arkadaşlar. Buradaki aradan üç zincirli yuvadan sık iğne ile sabitledim. Buraya bir tane arkadaşlar kirpiklerim için yuva veyahut da boş bıraktığım yerlere pıtırcık olarak beş zincirimi yaptım. altı tane zincir hemen buraya boş olan yandaki tığ battıma sabitledim. Bu artma işlemimi yaptım. Yine arkadaşlar bakın burada bir tane tığ battı ara mesafesi bırakıyorum. İki zincirimi çektim. Buraya bir tane tığ battı yaptım. Yine bir defa doluyorum. iki, iki olarak alıp bir trabzan yaptım. Bir zincirimi çektim. Trabzanımın arasına sık iğne ile sabitledim. iki, üç, dört ve beş. Kapattım. Kirpik yaptım. üç zincir döndüm.
Kapattım buraya. Şimdi beş zincir çekerek düz yüzüne döneceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Çevirdim. Buradaki üç zincirimin arasına girdim. Bir tane yuva yaptım. Pıtırcık yaptım. altı zincir. Hemen kapatıyorum yanındaki boş olan tığ battıyı. bir, iki zincir sık iğne ile sabitledim. Evet arkadaşlar, iki tane yaptık beraber bu şekilde. Bunu şu şekilde beşe tamamlayacağız. Şimdi şu pıtırcığın nasıl yapıldığını da göstereyim arkadaşlar. Kirpiklerin nasıl yapıldığını göstereyim. Sonra bu kadar arkadaşlar. Tamamlıyoruz videomuzu. Bu şekilde beşe tamamladım arkadaşlar. Bakın burada bir tane yeşilden bırakıyorum. İkinci yeşilin bu beş zincirli tomurcuğundan girerek sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Minik olması için üç zincirimi çekiyorum. Sık iğnemin arasına girip buraya üç zincirimi sabitliyorum. Yeşil yuvaya yine girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Yine üç tane zincir. Sık iğnemin arasından girip üzerinden değil arasından hemen yine yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Kirpiklerim için bu sık iğne hem de yuva olmuş oluyor. üç zincir, yine bu aradan girip sık iğne ile sabitliyorum. üç tane kirpik olunca hemen yeşil yuvada sık iğne yapıp bir tane de zincir çekiyorum. İpimi koparıyorum. Bu şekilde de minik şöyle arkadaşlar hareketlendirmiş oluyoruz ara suyumuzu da. Bu şekilde hem de çimeninin kirpiklerini yapmış olduk. Şöyle bir karşıdan görüntüye bakın arkadaşlar. İğneden daha güzel ve zarif oldu bence. Umarım bu güzellik kameraya da yansıyordur. Siz de benim gibi bu şekilde beğenir ve yaparsınız. İstediğiniz renklerde, tülbentiniz hangi renkse o renklerden ayarlayın arkadaşlar bu şekilde. Yapımı da gayet gördüğünüz gibi zor bir şey yok. Daha önce gösterdiğim modellerin farklı versiyonu ama ara suyuyla uyumu olsun arkadaşlar. Şu Görüntüsü olsun. Çok hoş ve çok zarif oldu. Ara suyunu tek bir örnek olarak bile yapabilirsiniz isterseniz bu şekilde sıralı bir model olarak minik kirpikleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hafiften çıtı pıtıdan hoşlananlar bence bu şekilde tek bile rengarenk pembeler, değişik maviler koyarak da bu şekilde ara suyunu bile bir örnek olarak yapabilirsiniz. Evet, yine iğneden daha güzel bir modelimiz oldu. Yapacak arkadaşlarıma da kolay gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.